Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte Schoolboy Runaway'de size bazı ekran görüntüleri göstereceğim. Ve bunlardaki hatayı bulmaya çalışacaksınız. Yani ben mod menüyle yaptım ama mod menüsüz mü sayacağız oyun? Ve mod menüsüz yapılmayan bir şey varsa o hata yani. Siz de onu bulmaya çalışacaksınız. İlk fotoğrafa geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, ilk fotoğraf bu. Bunda bir tane hata var, bakalım bulabilecek misiniz? Kaçta kaç yaptığınızı falan yorumlara yazabilirsiniz. Çok merak ettim, acaba zor mu yaptım? Kolay mı yaptım? Merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu da babanın cezasındayız gördüğünüz gibi. Burada bir hata var. Bakalım bulabildiniz mi? O zaman arkadaşlar cevabı söylüyorum o zaman. 3, 2, 1. Arkadaşlar şu sağ altta eğilme tuşu var ve iyilik karakter şu anda. Eğilmişiz. Ama babanın cezasında eğilme tuşu olmuyor. Sadece yürüyebiliyoruz. O zaman diğer ekran görüntüsüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir ekran görüntümüz var. Bakalım inceleyin mi siz arkadaşlar. Karakter aynı find ne kadar has diyor. Yani oyuna yeni başlamışsınız. Oyuna yeni başladığımızda bakalım, neyse daha fazla ipucu vermeyeyim. Acaba bulabiliyor musunuz? Arkadaşlar o zaman söylüyorum cevabı. Söylüyorum bak. Bulamayanlar. Evet arkadaşlar, envanterin sol altında bir tane eşya var. Ve oyuna yeni başladıysak eşya alamayız. Yani buradaki hatay da buydu. O zaman diğer ekran görüntüsüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz. Sağda baba, solda anne falan var. Siz inceleyin arkadaşlar. Eşyalara falan da bakın ha. Burada da bir hata var ha. Bakalım. Ama acaba kimler buldu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Zor muydu, kolay mıydı? Arkadaşlar o zaman söylüyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar envanterde bir tane şarj aleti var gördüğünüz gibi. Ama şarj aletini kullanmadan garaj kapısı açılmaz. Gördüğünüz gibi açık. Anne de garaj kapısını tutuyor. O zaman diğer şeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir görüntümüz var. Şurada sağda bir tane anne var, görüyorsunuzdur. Bekliyorum arkadaşlar. Bulabildiniz mi acaba? Arkadaşlar şimdi şey dediyseniz, şuradaki tahtaları kırmadan gelmişsin dediyseniz o yanlış. Yani garaj kapısından çıkıp direkt tırmanıp gelebiliyoruz oraya. O yanlış. Evet arkadaşlar, o zaman söylüyorum, envanter yeri yok. Envanter yok burada da. O zaman diğer ekran görüntüsüne geçelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey. Bakalım bulabilecek misiniz? Dikkatli bakın arkadaşlar. Schoolboy Runaway'i iyi bilenler arkadaşlar bunları hemen bulur diye düşünüyorum. Bakalım.
Birazcık daha bekleyeyim arkadaşlar sizin için. Zaten bulamayan varsa videoyu durdurabilir. Bu arada arkadaşlar like, abone falan istemiyorum. Lütfen aşağıdan like atıp abone olun. Arkadaşlar yorumlarda isterseniz bir şey yazabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Bir de arkadaşlar bayağı beğendiyseniz ikinci bölümde çekeriz. Son olarak da arkadaşlar hype atarsanız bayağı iyi olur. Hype'lar bayağı iyi. O zaman cevabı da söyleyeyim, bayağı bekledik. Arkadaşlar envanterde iki tane aynı tahta var. Tornavida ile açtığımız yer değil yani. Tornavida hala kalıyor onu açsak da. Envanterdeki iki tahta cevap. Nedense arkadaşlar böyle bir şey de varmış. Bunu umarım bulmuşsunuzdur hemen. O zaman arkadaşlar cevabı söylüyorum. 4 tane pil var burada. O zaman diğer soruya geçelim. Oy arkadaşlar bu bayağı zor. Bakalım bunu bulan olacak mı? Ben merak ettim. Acaba tamamını bulan efsane Schoolboy Runaway hayranları var mıdır? Ona da merak ettim. Arkadaşlar bunları farklı oyunlarda yapsak mı? Güzel olur. Bu arada arkadaşlar ekranda böyle birazcık bozulma varsa onlar değil yani. Onu söyleyeyim, ben biraz fark ettim çünkü. Neyse. Evet arkadaşlar bu arada dilin farklı olması bir şey değiştirmez yani. Belki normal dili değiştirmiştir. O yanlış değil. Oğlum bunu bulamazsınız. Belki bazıları bulmuştur ama. Bakalım. Bekliyorum arkadaşlar hala. Arkadaşlar o zaman söylüyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar üstteki dille alttaki dil farklı. Yani üstteki dilde böyle garip garip harfler var ama alttaki dilde normal baret yazıyor İngilizce'deki. Aslında bunun çok da Schoolboy Runaway ile alakası yok yani. Yani İngilizce diline iyi bakan mı desek bilmiyorum. Bu birazcık garip olmuş. Birazcık garip olmuş yani, gerçekten bilmiyorum. Bilemezseniz de sorun yok arkadaşlar bu. Yani Türkçe olsa birisi, İngilizce olsa tamam ama bilmediğiniz dil olduğu için birazcık saçma olmuş. Neyse diğerine geçecek. Evet arkadaşlar. Ya buradaki çok kötü. Ben bunu neden yaptım ya? Ya arkadaşlar numara yapalım bari. Çok zor deme ya. Hiç görünmüyor sağ alttaki çekiç. Oğlum bu kadar kolay olmazdı. Bu en basit muhtemelen arkadaşlar. Oğlum. Gerçekten en basit bu. Neyse diğerine geçelim. Evet arkadaşlar şimdi buradaki bir tane iyi. Bakalım bunu bilebilecek misiniz? Birazcık bekleyelim çünkü bunu da düşünmek gerekiyor. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir cevapları eleyeyim. Anne buraya kadar gelemiyor diyen varsa gelebiliyor arkadaşlar. Hatta bir tane videoda gelmişti bizim. Tahta, çekiç, levye. Aynı anda nasıl oluyor diyen varsa belki bug yapmıştır arkadaşlar. Buzdolabından geçiş bug'ını yapmıştır.
Evet. Tahtayla çekiç yani normal. Ama sprey normal değil. Çünkü sprey olmadan levyeyi asla alamıyor. Buradaki hata da spreydi. O zaman diğerine geçelim ama diğeri kalmadı galiba. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir tane oluşturdum. Bakalım bundakini bulabilecek misiniz? Bu çok zor arkadaşlar. Bunu bulabileceğinizi sanmıyorum. Bakalım yine de bekleyelim, belki bayağı zeki insanlar vardır. Şimdi envanter boş arkadaşlar, orada olamaz. Orada bir şey yok. Evet, bekliyoruz hala. Bunu acaba bulabilecek misiniz? Arkadaşlar o zaman söylüyorum. Söylüyorum. Söylüyorum bak. Bulun, bulamayanlar bulun. 3, 2, 1. Arkadaşlar baba bizi kovalamıyor. Bakın dümdüz yürüyor. Yani burada mod menüde uçalım, yoksa bizi görmesi gerekiyor. Bizi görse de böyle o tarafa bakmamız gerekiyor. Yani bundaki hata da oydu. Arkadaşlar o zaman güzel bir video oldu, eğlenceliydi. Güzel fotoğraflar hazırladım sizin için. Oğlum dün video atamadım ya bunun için. Aslında arkadaşlar dün şu yüzden video atamadım. Buradaki sonlar bozukmuş galiba mobilde. O yüzden atamadım. Neyse. O zaman arkadaşlar kaçta kaç yaptığınızı falan yorumlara yazarsanız sevinirim. O zaman bitiyor video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Bekleyin, birkaç dakika daha bekleyin. 8 dakika olsun.